Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz? Yapılan hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Memnunum Allah'a şükür, iyi yani.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Öyle ben Kömür Mahallesi'nde yaşıyorum. Kömürköy'ü.
Peki bulunduğunuz köyde, bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yani muhtarımız ilgileniyor Allah'a şükür. İlgileniyor, her türlü görevi yapıyor. Muhtar yani kendi ilgileniyor, yapıyor. Köyün mezarlığında olsun, köprü yapımında olsun, okulun şeysinde olsun mesela. Yani her türlü şeyde ilgileniyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Tomarza Belediyesi'nden. Tabii ki desteklerim, tabii ki. Tabii ki.
Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Tomarza Belediyesi'ne memnunum.
Siz hangi köyde yaşıyorsunuz, mahallede?
Çukurağaç. Çukurağaç.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı bölgenizde?
Kendimden haricinde yok. Sadece kendimin özel şikayetim var.
Ne şikayetiniz var peki?
Benim yolumu yapmadı. Herkesinkini yaptı, benimki kaldı sadece şahıs olarak. Ama adamdan memnunuz.
Sizin bölgenizde mi yolunuz yapılmadı?
Herkesinkini yaptı. Efendim?
Sizin bölgenizde mi yolunuz yapılmadı?
Benim bölgemizde yapmadı. Benim bölgemde yapmadı. Ama köye yaptı. Hizmeti var. İnkar etmiyoruz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Davut Bey yeniden aday gösterilirse destekler misiniz?
Desteklerim. Davut Bey'den memnunum.
Tomarza Belediyesi'nden nasıl buluyorsunuz? Net olarak.
Ya hizmet işte olacak ki, hizmet devlet desteği olacak ki belediye.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Kurtuluş'ta yaşıyorum.
Peki Kurtuluş Mahallesi'nde bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Şikayet ne yapacak? Şimdilik yok şikayetimiz. Olsa ne diyeceksin ki? Sözün geçmiyor, değerin geçmiyor.
Şu an her şeyden memnun musunuz bölgenizde?
Ya memnun değil de memnuna ne yapacak?
Neyden peki memnun değilsiniz bölgenizde?
Ya şimdi yani bir şartlardan yani. Türkiye'de ben çok yer geziyorum. Türkiye'de en berbat ilçe Tomarza.
Neden?
Sahipsiz.
Ne eksik var size göre Tomarza'da?
Her şey eksik.
Örnek verebilir misiniz?
Örnekler vereceğim. Biz burada Tomarza'da bir sosyal yaşantı yok. Her şey ya Tomarza'da başka ilçelere bugün biz sosyal yaşantı derken yani rahatlık, hani her şey güllük gülistanlık olsun, insanların eğleneceği, gideceği, geleceği, sohbet edeceği, oturacağı yer olması lazım.
Ne görmek istersiniz peki Tomarza'da? Sosyal yaşantı demiştiniz ya, açabilir misiniz?
Bir bir park var, orada ihtiyarlar dolduruyor, tamam. Mesela doğuda, biz doğu diyoruz. Ben 22 yıldır doğuda. Doğularda bir ilçeler var, bir yatırımlar var. Ege'de yok öyle ilçeler. Adamların yaşantıları, ne bileyim, ilçelerinin güzellikleri, nüfuslarının kalabalıkları. Ha ben burada şey yapıyorum, daha sitem yok. Adam alım gücü yok diyor. Tamam, bir şey demiyoruz, pahalı. Bugün 10 liraya alıyor, yarın 20 liraya.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Ya desteklesem de olur, desteklemesem. Şimdi şöyle, hadi desteklesem de gelecek de aynı. Tomarza'da şey yok yani. Tomarza'ya bir yatırım yok.
Yani oy vermeyi düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz?
Ve veririm, niye vermeyeyim? Ama gelecek gene aynı, gene aynı.
Kim gelirse gelsin. İsim hiç mevzu bahis değil.
Peki Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Belediye durumunu hiç bilmiyorum ben.
Siz Tomarzalı mısınız peki?
Ya buralıyım da ben burada kalmıyorum. Bir hafta oldu geleli.
Buraya geldiğinizde nerede yaşıyorsunuz? Tomarza'nın neresinde?
O 15-20 gün köyde yaşıyoruz biz.
Hangi köy?
Yeşilbağ.
Peki Yeşilbağ'da bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı şu ana kadar?
Evet. Yok. Hiçbir şikayetimiz yok.
Her şey yerli yerinde mi diyorsunuz?
Evet. Yerli yerinde millet pahalı da olsa yürüyor yani, gidiyor yani.
Peki. Çok teşekkürler. Peki Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Tam memnun olduğum söylenmez de
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Akdere mahallesinde.
Peki Akdere Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayeti sorduğun zaman şikayet bitmez de dediğim gibi
Peki ne gibi şikayetiniz var bulunduğunuz bölgede?
bulunduğun şeylerle yetinmeye gayret ediyorsun ya. Yol konusunda falan bu mahallelerin ara sokakları falan buralar genel olarak biraz daha düzenli olsa daha iyi olur.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Allah gösterirlerse destekleyeceğiz. Ne yapalım ya?
Artık. Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Tomarza Menriyazı birinci sınıf çevresinde.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz Tomarza'da?
Ben çift barakta yaşıyorum.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Her şeyden memnunsunuz.
Yok, her şeyden memnunum. Her şey, bu şimdi var ya bu pahalılık devletin elinde olan bir şey değil yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Aynen desteklerim, çok severim, benim de arkadaşım olur.
Peki Pusatlı mahallenizde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, bir şikayetimiz olup da ne şikayetimiz olacak ki?
Yok. Hizmet olarak durumlar nasıl mahallenizde?
Hizmet olacak bir şey yapılacaktı.
Memnun musunuz? Ne yapılacak?
Parke yapılacaktı, az bir yer kaldı, öyle kaldı.
Yapılmadı mı?
Yapılmadı.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Davud'a mı? Gene Davud'a atar, kim atacak?
Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Vallahi elinden geleni yapıyor sağ olsun ya ama ben Sarı Mehmetli Mahallesi'ndenim.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz? Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Araç koyması lazım bize. Biz rezil kepaze oluyoruz yani.
Ulaşım sıkıntınız mı var?
Evet, ulaşım sıkıntısı.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
İnşallah, inşallah. Başka?
Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hiç memnun değilik. Hiç memnun değilik.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Bektaş.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Var. Mezarlığı ot götürüyor, her tarafları hep daha bok götürüyor, pislik götürüyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Bir tane oy vermem.
Teşekkürler. Tomarza Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ne memnunum ne de memnun değilim ya. Hiç bir şey olmuyor ki yani.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Geldi yeni mahalle.
Peki yeni mahallede bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayetimiz yok. Yalnız yollarımıza bakmıyorlar, süpürmüyorlar.
Temizlik konusunda mı?
Temizlik konusunda.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Onu biraz düşünmem lazım.
Peki Tomarza Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah razı olsun, başkanımızdan memnunuz.
Yapılan hizmetlerden memnun.
Gerçekten ilk defa seçildi ama ben Akdere Mahallesi emekli imamım.
Siz hangi mahallede yaşıyorsunuz? Peki Akdere Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayetim, ha şunu söyleyeyim. Mahalle olarak şikayetim var. Yollarımız düzgün değil. Şey gibi yani yama. Hani Amerika demiş ki asfaltı biz bulduk ama demiş yamayı Türkiye buldu dediler. Bizim o örnek bizim köyde. Dere var, bir su deresi var mesela kokuyor. Yetkililerden o yönden yardım alamadık.
Ben de aynı katılıyorum. Ben de aynı katılıyorum.
He. He.
Derelerden savuşamıyor.
He.
Pislikten.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Buyur. Şimdi tabii ki gönlümüz ondan yana ama başka bir site çıkarsa ona da düşünebiliriz.
Düşünebilirsiniz. Kararsız.
Ama şu anda mevcut başkanla devam diyebiliriz yani.
Vallahi ne bileyim karı olan işte.
Hadi ya.
Ya bizim kapının uğru, pacanın uğrunda bir tane park.
Tomarza'da mı yaşıyorsunuz?
Köyde oturuyorum. Bir tane parke İnciliköy.
Hangi köy? Peki İncili Mahallesi'nde, İncili Köyü'nde bulunduğunuz bölgedeki en büyük eksiklik nedir size göre?
He. He. Benim kapının uğruna gelin bakın. Bir tane parke yok diyorum ya. Bir tane. Muhtar da adilik yapıyor. Konuşturmayın, ben gidiyorum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Desteklerim. Davut benim adamım.
Tamam, teşekkür.